Değerli dostlarım, insanın hamuru sevgidir. Sevgiyle yaşar, sevgiyle güçlenir, sevgi aldıkça sevmeye ve sevgi vermeye başlar. Doğduğumuz günden öldüğümüz güne dek en büyük arayışımız sevgidir. Çünkü biz sevgiyle besleniriz. Çocuk doğduğu anda 9 ay sıcaklığına alıştığı anneyi, onun verdiği güveni ve sevgiyi arar. Sütü anneden geldiği için emer. Hiçbir işini kendi yapamayan, kendini anlatamayan, sabahlara dek ağlayan bir çocuğa anne sevgisi olmasa hangi kadın dayanabilir? Dünyadaki milyonlarca insanı birbirine bağlayan tek güç sevgidir.